Evet arkadaşlar, ES Motovlog'a tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü konumuz şu. Askere gitmeden önce muhakkak izlemeniz gereken bir video olacak bu. Çünkü sizi neler bekliyor, 3 aşağı 5 yukarı neler yaşayacaksınız, bunları anlatacağım. Ben askerliğimi Ankara'da yaptım arkadaşlar. Acemiliğimi de orada yaptım. Usta birliğini de orada yaptım. Şimdi öncelikle şöyle bir serüven oldu. Oraya işte sonuçlar çıktı. Şu şu tarihte geleceksiniz diye. Abi gittik oraya. Ankara'ya indim. Tuşlu telefon. Hiçbir şey yok. Yol bilmiyorum, iz bilmiyorum Ankara ile alakalı. Orada birkaç bir şey sordum. İşte kardeşim şuradan gideceksin. Neyse gittik. Abi ben birliğin önüne bir gittim. Mahşer yeri gibi. Yani herkesin ailesi orada. Ben tek gittim bu arada. Uçak biletini aldım. Dedim sizin gelmenize gerek yok, ben gidiyorum. Koyun sürüsü gibi bir sıra var. Abi girdik sıraya. Bekle babam bekle, bekle babam bekle. Tabi yeni er olduğumuz için daha bize karşı şeyler. Yani askerde olduğumuzu anlayalım diye sertler. Arkadaşlar size şöyle bir bilgi vereyim. Askerselle alakalı. Siz oraya gittiğiniz zaman size askersel almak zorundasınız. Kendi hattınızı kullanamazsınız gibi birkaç muhabbetler yapıyorlar. Arkadaşlar o askerseli almayın. Ben aldım. Daha bundan bir sene önce yani 900 lira gibi bir rakam ödedim ve o askerseli aldım. Kullandın mı? <laughs> Hiç kullanmadım. Hiç açmadım bile. Bu tamamen para tuzağı. Bunu almayın. Yani bu size askerlikle alakalı verebileceğim ilk tavsiyedir. Gittik koskocaman bir böyle alana. Koskoca ya bayağı büyük bir alana gittik. Toplan bütün tabur toplu orada. Bir de ben Şubat'ta gittim Ankara'ya. Yani soğuğu düşünün. Abi gittim oraya. Bir sürü işte form dolduruyorsun. İşte sağlık yalandan işte bakıyorlar. Gözüne bakıyorlar. Göğsüne bakıyorlar. Doktorlar var. Bir şeye bakıyorlar bakıyorlar. Abi ben birliğe 5'te teslim oldum. Saat oldu 10. Abi bitmiyor. Kıyafetler yok. Hiçbir şey vermemişler. Abi mal gibi kaldık öyle. Hadi bölüğün önüne. Abi bölüğün önüne gittik. Bütün tabur artık belki 500 tane asker var. Komutanlar böyle yaptı. Çök. Abi biz çöktük. Bekliyoruz.
Abi 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika çömelik vaziyette. Yani mahvoldu artık ayaklarımız. Ve Şubat, Ankara soğuğu, saat akşam 11. Bekliyoruz. Komutanlar muhabbet ediyor. İki tane az çavuş işte bizi bir çöktürttü. Abi soğuk, üşüdük. Hadi artık ayaklarımıza derman kalmadı. Yani ayağımı bir sağ tarafa alıyorum, bir sol tarafa alıyorum, bir sağ bir sol. Öldüm yani. Gözümden yaş gelecek artık ağrıdan. Ya ki ben de hafif bir adam da değilim yani. Hani ben 1.90 boyunda 95 kilo bir adamım. Ağırım da. Abi o yük nasıl olmaya başladı? Sanki ton taşıyorum ayaklarımda. Dedi kalk. Allah'ıma dedim bin şükür. Abi kalktık. Tamam dediler, gidin yatın. Saat dedi 5'te herkes dedi kalkacak dedi, hazır bir şekilde aşağıda olacak. Ulan saat 11. Bizi tuttunuz o kadar, yat bilmem ne hazırlan. Saat 12. 5'te kaldıracaksın. Oğlum dedim nereye düştük? Biz 5'te kalktık arkadaşlar. Yani abi soğukta sürün, kalk, yat, sürün, kalk, yat. Sabahın 5'inde tıraş oluyorsun. Toplasan 5 tane musluk var, 50 tane adam tıraş olmaya çalışıyor. Tıraşları olunduk, bollunduk, bitti. Abi şunu hiç unutmuyorum askerlikle alakalı. Daha ilk sabah bir bağırdılar. Kalk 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 kalk. Ulan dedik ne oluyor, neredeyiz? Ben dedim ki daha ilk gün. Abi dedim bu dedim askerlik 180 gün dedim ki bitmez. Ben dedim burada ölürüm. Bu dedim askerlik bitmez. Bir de şöyle garip bir şey var. Oraya girdikten sonra sanki önceki hayatınız yokmuş gibi hissediyorsunuz. Bu çok enteresan. Yani sanki hiç önceki hayatınız olmadı. Hep oradaydınız ve ömrünüzün sonuna kadar orada kalacakmışsınız gibi hissediyorsunuz. İkinci gün, yani birinci gün bitti bir şekilde. Ama ben nasılım biliyor musunuz? Yani dokunsanız ağlayacağım. O kadar kötüyüm. İnanılmaz kötüyüm. Annem sürekli beni arıyor. Daha doğrusu arayamıyor. Benden çağrı bekliyor. Ben annemi aradığımda sürekli ağlıyor. Anne diyorum geçer geçer geçecek bilmem ne ama <laughs> abi geçmiyor, imkanı yok yani. Kadın üzülmesin diye öyle diyorum ama geçmesinin imkanı yok oğlum. 180 gün yani oradaki bak bir saat dışarıdaki geçen bir haftaya tekabül ediyor. Hani derler ya, askere giden adam gittiği gibi geri dönmez. Olgunlaşır, durgunlaşır, büyür, adam olur diye.
Ben bunun nedenini size şu şekilde anlatayım. Yaşadığım bir hikayeden dolayı anlatayım. Şimdi ben yemeği inanılmaz seven bir insanım. Yani karın doyurmak için değil de gerçekten hani lezzetli bulduğum yemekleri yerim ve bunları da isterim. Daha askere gitmeme, yani ne zaman gideceğim belli değildi. O zaman bizimkilerden içli köfte yapmalarını istemiştim. Ablamla annemden. Sağ olsunlar içli köfte yaptılar. Bir tanesini yedim. Abi ceviz kabuğu geldi ağzıma. Attım. Bir tane daha geldi. Onu da attım. Ama gitgide tabii sinir katsayım artıyor. Çünkü bu kadar sevdiğim bir yemek eziyet oluyor. Keyif almıyorum. Abi bir tane daha attım. Bir daha geldi. Bu ne ya dedim. Düzgün dedim ayıklayamadınız mı? Bir tane dedim ceviz kabuğunu dedim ayıklayamıyor musunuz dedim düzgün. Onlar da tabii bu durumdan dolayı ne kadar çok sevdiklerimi bildikleri için işte mahcup oldular. İşte annem böyle hani gözümüz görmemiş, olabildiğince yapmaya çalıştık. Bir tane daha geldi ağzıma. Elimdeki içli köfteyi alıp böyle buruşturdum buruşturdum. Yemek masasının üzerine vurdum. Kalktım gittim. Bu olaydan 6 ay sonra askere gittim. Bu anlatacağım olay askerliğin ikinci günü yaşanıyor. Sabah kahvaltısı. Kahvaltıya gittim. Soğuk, sulu, iğrenç bir yumurta, iki tane zeytin, bir tane inanılmaz çirkin bir peynir, bir tane reçel. Karnım acıktı. Bir şeyler yemem lazım. Yoruyorlar, eğitim yapıyorlar. Abi ben o yumurtayı ağzıma bir attım. Sulu sulu böyle. Midem bulandı zaten. Kusacak gibi oldum. Ama acıktım. Ekmekle bastırmaya çalışıyorum. Yumurtayı aldım ağzıma. Ağzıma kabuk geldi. Ama çok küçüktü. Başladım yemeğe. Attım çatalı. Bir tane daha kabuk geldi. Katır kutur yiyorum ama. Orada bir duraksadım abi. Aklıma anneme yaptığım o saygısızca hareket geldi. Ulan dedim şerefsiz köpek dedim. Hadi dedim şimdi de bağırsana dedim. Hadi dedim burada da o evde annene ablana sırf sen istedin diye o saatlerce uğraştıkları yemek için. Hadi dedim burada da bağırsana dedim. Ama nasılım biliyor musunuz? Dokunsalar ağlayacağım.
O kabuklu yumurtayı yediğim için değil, anneme bunu yaptığım için. Annem aradı. Oğlum dedi nasılsın dedi ama sürekli ağlıyor. İyiyim anne dedim. Oğlum dedi yemekler nasıl dedi. İlk gün dedi soramadım sana dedi. Çünkü ilk gün arayamamıştım. Oğlum yemekler nasıl dedi. Arkadaşlar size yemin ediyorum şu şimdiki kuracak olduğum cümleyi tamamlamam yaklaşık 1,5-2 dakikamı aldı. Cümle şuydu. Anne yemekler güzel ama bir anne yemeği değil. Abi tam söyleyeceğim. Yutkunuyorum. Üzülmesini de istemiyorum. Kötü de diyemem. Anne yüreği. Abi ona öyle bir söyledim. O ağladı, ben ağladım. O ağladı, ben ağladım. <laughs> O gün bugündür hiçbir zaman yemekle alakalı anneme ne bağırdım, ne kötü bir şey söyledim. O bana hayatımın dersi olmuştu. Çok içime oturmuştu o gün. Yani askerlik adama bunu katıyor arkadaşlar. Daha sonra tabi zaman geçti artık, yürüyüşler falan filan. Orada bir dostluk kuruyorsun. O dostluğu kurduktan sonra şimdi 21 gün bitti. Ve orada 4 tane çok yakın arkadaşım vardı. Biri buddy'imdi. Tam çok yakın arkadaşlık yaptım. Abi acemilik bitti. Usta Birliği'ne gideceğiz. Bir tane devrem İzmir'e gitti. Bir tane devrem Balıkesir'e gitti. Bir tane devrem Ankara'da kaldı ama başka bir yerde. Abi kurabi çıktı. Hepimiz farklı yerdeyiz. Orada gene durumu anlayamadım. Abi Usta Birliği'ne bir gittim. Abi kimseyi tanımıyorum. Lan gene bir kötü oldum. Oğlum dedim sıfırdan mı başlayacağız şimdi dedim. Kimseyi dedim tanımıyorum. Ben dedim kime güveneceğim? Benim dedim arkadaşlarım 10 numaraydı. Orada bir daha bir boşluğa düşüyorsunuz. Abi oradakilerle bir güzel dostluk yaptım. Bak hepsi. Şu anda o kadar hepsi benim kardeşim gibi ki. Bak Uşak, Adana, Eskişehir, Sivas, Antalya, Manisa, Alanya.
Daha başka şu anda Balıkesir, Kocaeli. Abi bunların hepsi benim devrelerimin memleketleri. Ya şu anda nereye gitsem kapım var. Askerliğin bir güzel yanı da o aslında. O kadar çok kapsamlı yerlerden arkadaşlık kuruyorsunuz ki. Yani normalde hayatınız boyunca tanımayacağınız insanlarla tanışıyorsunuz. Yani bunu gerçekten satın alınamayacak bir şey. Askere gittiğiniz zaman telefon sokmayın arkadaşlar. Şimdi size nedenini söyleyeceğim. Neden telefon sokmamanız gerektiğini söyleyeceğim. Şimdi orada devrecilik diye bir olay vardır. İlla ki biliyorsunuzdur. Dede torun ilişkileri. Abi şimdi en alttaki gelen adama zaten şey olduğu için, çömez olduğu için ona hiç telefon melefon vermezler. Bizim orada sistem şu şekilde işliyordu. Kep altın gelince anca o zaman telefon getiriyorlardı. Bizim de yani 1A celbi olarak 4A diye dedelerimiz vardı. Gerçekten bütün bölük nefret ederdi. Yani hepsi kansız adamların tekiydi. İçinden bir iki tane istisnayı ayırmak dışında hepsi kansızın tekiydi. İşte bana sordular. Telefonu getiriyor musun? Ben dedim istemiyorum telefon. Hayırdır niye dedi. Ben dedim istemiyorum ya dedim. Kendi dedim kişisel tercihim dedim. Tuşlu dedim benim işimi görüyor. Abi size yemin ediyorum o telefonla var ya, o en üst celp ve onların en üst celpin bir altı bir şey olduğu zaman hep telefonla tehdit ediyorlardı. Telefonlarınızı patlatırız, öyle olur, oyuncaklarınızı elinizden alırız, vermiyorsunuz mu komutana söyleriz. Bütün bölük bizim, biz her yere saklarız, anahtarlar bizde, siz daha çömezsiniz, size mi inanırlar, bize mi inanırlar? Abi herkes öyle tehdit ediyorlardı. Ben de bunu sonradan yani bildiğim için böyle olacağını, bu dedim, bunlar dedim benim askerliğimi de uzatır, beni dedim katil de ederler, ben bu telefonu götürmeyeceğim dedim. Onlar olmasaydı da götürmeyecektim zaten. Çok güzel anılar yaşadım ya. Yani size verebileceğim tavsiyeler bunlar arkadaşlar. Oraya gittiğiniz zaman da sorgulamayın. Her şeyi emredersiniz komutanım deyin. Bana kalırsa telefon sokmayın. Çünkü telefonsuzluk sizi her zaman en üst celp yapar. Komutanlarınızın sözünden çıkmadığınız takdirde hiç kimse, görevinizi düzgün icra ettiğiniz takdirde hiç kimse size kalkıp da bir şey söyleyemez. Bana kalırsa boyun da eğmeyin ve şöyle bir laf vardır askeriyede. Devre devrenin muhtaçtır diye. Bak bu dediğimi sakın unutmayın.
Ya bu çok önemli bir şey. Oraya gittiğiniz zaman öyle anlayacaksınız ki kendinizi ezdirmeyin. Bir şey olduğu zaman size gereksiz bir şekilde devrecilik mi yapıyorlar? Saygısızlık mı yapıyorlar? Direkt komutana deyin ki komutanım böyleyken böyle. Kimsenin ağız kokusunu çekme. Askerlik bitti. Arabaya bindim. Arkadaşım Uşak'taydı. Onlar yani Ankara'dan onlar Uşak'a kadar gidecekler. Uşak'tan da ben otobüse binip İzmir'e gideceğim. O şekilde planlaştık. Abi daha arkadaşımın, devremin babası geldi. Arabaya bindim. Araba gitmeye başladı. Abi dedim, ben hiç askere gelmedim. Onun şeyi bambaşkaydı. Neyse gittim. Artık gidiyoruz. Uşak'a geldik. Arkadaşımın babasına çok büyük teşekkürlerimi sundum. Devremle vedalaştık. Otogardan indim. Taksiye bindim. Eve gidiyorum. Ama o duygu nasıl biliyor musunuz? Yeniden doğmuş gibisiniz. Çok başka. Abi evin önüne yanaştım. Bizim komşular gördü. Saklan dedi. Babamı çağırdılar. Ardından annemi çağırdılar. Babama dediler ki ya şurada dedi fare var, alır mısın? Aa dedi alayım dedi, ayıp ediyorum falan filan. Abi ben bir çıktım. Babamın o gözündeki o mutluluğu, o şaşkınlığı anlatamam size. Bu arada şöyle bir detay vermeyi de unuttum. Babalar bilirsiniz. Evlatlarını sevseler bile sert olurlar. Sert gözükürler. Belki de doğru olan bu, bilmiyorum. Ama babam bana hayatında 2 kere seni seviyorum oğlum dedi. İkisi de askerdeyken. Ondan sonra arkasından annem geldi tabii. Çığlık çığlığa. O ağladı. Ben tabii mutluyum. Ben artık o psikolojik şeyi atlatmıştım. Annem ağladı. Güzel bir kucaklaştık. O şekilde mutlu sona ulaştık. Arkadaşlar, değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkürler. Mutlaka dediklerimi uygulayın. Ailenin kıymetini, sosyal hayatınızın kıymetini, Normal şartlarda basit gördüğünüz herhangi bir sahilde ya da bir kafede kahve içmenin bile o kadar değerli olduğunu anlayacaksınız ki. Ama şöyle de bir gerçek var. Bitmez diyorsunuz, bitiyor. Özlemem diyorsunuz, özlüyorsunuz. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.